Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün orkideme gençleştirme işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi orkidem yani şöyle yana doğru kaydı. Hatta saksı olmasa düşüyor bile. Ben bunu artık bir gençleştirme işlemi yapacağım. Oldukça kökleri de üç tane kökünün olması yeterli zaten hava kökünün. Şöyle bir kenara alayım. Kökleri de gayet güzel gördüğünüz gibi. Şimdi saksısından çıkarıyorum. Bakın kökleri de oldukça sağlıklı, yeşil. Şimdi şöyle temizliyorum güzelce. Şöyle şu sararan bazı kökleri var. Onları alacağım. Bu arada kameramda sallanıyor muhtemelen masanın üzerine yerleştirdiğim için. Şöyle. Aslında bunlar da sağlam kök ama sonradan sarar, sararanlar kuruyabiliyor. Onun için temizliyorum. Kuru olanların varsa onlara bakıyorum. Şöyle onları alıyorum. Tamam, hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi şu kökleri diğer orkideme kök olacak şekilde keseceğim. Şuradaki dal kurumuş. Onu şöyle alıyorum. Şöyle çok zedelemeden şuradan bakın şöyle hemen üstünden tek hamlede kesmeye çalışıyorum. Bu biraz tabii zor olabiliyor. Elinizden geldiğince hırpalamamaya çalışın. Daha az hırpalamaya çalışın. Evet, bu oldukça zor oldu arkadaşlar. Bayağı yaşlanmış.
Evet. Bu şekilde kestim. Burayı ayrıca dikeceğim. Bu kısmını da ayrı dikeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle dört tane kökü var. Bu orkidenin canlı kalması için yeterli. Şöyle aynı toprağı yine yerleştiriyorum. Şöyle biraz yerleştirdikten sonra şöyle kesilen yer yukarıda kalacak şekilde köklerini fazla kırmadan yerleştiriyorum. Şöyle dik olmasına da özen gösteriyorum. Daha önceki gibi eğri büyümesin. Ben daha önce diğer orkideme de gençleştirme işlemi yapmıştım arkadaşlar. Onun da son halini size göstereceğim. Toprağı yerleştirirken de mutlaka köklerin dışarıdan görünmesini sağlayın. Bunları sulayıp sulamama konusunda karar vermek için buraları gözlemleyerek karar veriyoruz. Onun için mutlaka dıştan görünmesine özen gösterin. Evet, bu orkidemi diktim. Son olarak da şu kısma böyle birazcık tarçın döküp kurumasını sağlıyoruz. Yoksa buradan kendiliğinden çürür gider. Onun için bu tarçını mutlaka ihmal etmeyin. Bunun işlemi bu kadar. Tabii bir de sulama işlemi var. Onu da gösteririm. Şimdi de diğer orkidemin dikim aşamasına geçiyorum. Öncelikle bunun da bu kısmını tarçınlıyorum. Bunu da unutmayın. Burası da çok önemli. Şöyle tarçınladıktan sonra yine alt kısmına biraz orkide toprağından yerleştiriyorum. Şöyle köklerini içeriye alıyorum ve orkide toprağıyla dolduruyorum kenarlarından. Hepsi bu kadar arkadaşlar.
Şöyle dik durmasına da özen gösteriyorum. Yine eğri büyümesin. Eğri olunca çünkü saksıyı dik tutmak bile zor oluyor çünkü. Bunun da yine şu şekilde bakın kenardan kökleri görünüyor. Gördüğünüz gibi. Bu da tamam arkadaşlar. Bu da önceki gençleştirme işlemi yaptığım orkidelerim. Yani tek orkideden iki tane orkide olacak inşallah. İki hafta oldu. Henüz daha yaprak çıkarmadı ama çıkaracağını düşünüyorum. Hala çünkü daha yeşil kökleri var. Bakın gördüğünüz gibi kökleri yeşil. Bu zaten tuttu. Bu artık bir şey olmaz. Bakın gördüğünüz üzere iki, iki hafta oldu. Hala daha kökleri yeşil ve canlı. Son hallerini de yaprak çıkartırsa bu oldu ama önemli olan bu. Bu yaprak çıkarırsa onun da son halinin videolarını çekerim. Şimdi de bu mini orkidem arkadaşlar. Bakın buralardan keiki verdi. Ama keiki normalde üç tane kök vermesi gerekiyor ama mini orkide olduğu için mi bilmiyorum. Ben ilk defa mini orkidem keiki verdi. Ee, şimdi onu ben artık buradan alacağım. Üçüncü bir kökü vermiyor çünkü. Onu alıp bunu da dikeceğim arkadaşlar. Bu orkidem aslında yaprakları daha güzel ama kökü bir tane. Bunu şimdilik ellemeyeceğim. Bu dursun. Ama bunu alacağım. Bunu da aynı şekilde dikkatlice buradan kesiyorum. Tek hamlede kestim. İlk olarak hemen alt kısmına şuraya bir tarçın sürüyorum. Buraya da bir tarçın sürüyorum. Çünkü burası da kurur. Onun için buraya da sürüyorum. Bunu şöyle bir kenara alıyorum. Bunun için şöyle küçük bir saksı kullanacağım.
Orkidem küçük olduğu için biraz yukarılara doğru dolduracağım şöyle. Şöyle kökünü çok fazla incitmeden toparlamaya çalışacağım. Ama çok kırılmaya müsait. Çok fazla uzadı çünkü. Çok doldurunca olmadı. Biraz boşaltacağım. Kökü de tabii şimdilik sert. Şöyle yatırarak. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ben de bilmiyorum gerçekten bu orkidemin nasıl bir aşamada olacağını. Çünkü dediğim gibi minyatür orkideyi ilk defa bu şekilde keiki dikiyorum. Ve bu da tamam. Şimdi de orkidelerimin sulama işlemlerine geçiyorum arkadaşlar. Şöyle ben pot kullanıyorum orkidelerim için. Bunların içine yerleştiriyorum ve bu şekilde suluyorum. Ve birkaç saat burada suyun içinde kaldıktan sonra bu kabuklar suyu iyice çektikten sonra suyun içinden çıkarıyorum. Çok fazla suyun içerisinde tutmayın. Çürümelere de sebep olabilirsiniz. Bu şekilde burada kalacak. Şimdi diğerini suluyorum. Bunu da aynı şekilde. Bunun arkasını doğru biraz daha desteklemek istiyorum. Bir tarafına yatmış çünkü. Bunu da aynı şekilde böyle suluyorum. Bu da benim önceki yıllarda dikmiş olduğum keikim arkadaşlar. Bunun da videosunu çekmiştim. Onu da videolarım bölümünden bulabilirsiniz. Şimdi bunun saksısında da diğer orkidemi yerleştireceğim. Buna göre çünkü saksı yok sulamak için.
Dediğim gibi birkaç saat suyun içerisinde tuttuktan sonra bunları alacağım ve suyunu süzeceğim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.